Çeki kafasının balatasını kırmıştım. Şimdi onu nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. İlkin bu parçayı çıkartmamız gerekiyor. Bunun için önce şuradaki vidayı sökmemiz gerekiyor. Vidayı söktüm. Şu kolu çıkartıyoruz. Buradaki kauçuğumuzu çıkartıyoruz. Şurada vida var. Bu vidayı sökeceğiz. Bu vida e, balatayı tutan bir parçaydı. Önceki e, balata ile birlikte kırılmıştı. Setin içerisinden yeni vida zaten çıkıyor. Onu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Balatayı yerine takabilmemiz için bir tornavida ile bu parçayı yukarıya ittirmemiz gerekiyor. Takma yönümüz bu şekilde. Balatayı yerleştirdikten sonra önceki işlemleri tersini yapıyoruz. Bunu sıkıyoruz. Şu tutma kolunu önce kauçuğumuzu yerine, buradaki kauçuğumuzu yerine takıyoruz. Tutma kolunu takıp mili sabitliyoruz, bitiyor. Vidayı taktık, kauçukları taktık. Şimdi kolumuzu yerine takıp şu mili aradan geçirip sıkacağız ve işlem bitmiş olacak. Şimdi stabilizatörün balatalarını, asıl balatalarını nereden değiştireceğini göstereceğim. İki tane balata var. Yanlarda e, çeki topuzumuzu bu şekilde kapattığımız zaman sıktırıyorlar. Yanlardaki balataya ulaşmak için şu plastik parçayı ilk önce bir çıkartmamız gerekiyor tornavida yardımıyla. Çıkarttım. İçerisindeki bu parçayı tornavidayla hızlı bir şekilde ittirdiğimiz zaman pıt diye aşağıya düşecek. Yani işlemi şu şekilde yapıyoruz. Çıkan parça bu. Yenisini aldığımızda, taktığımızda alttan buraya yerleştiriyoruz. Çık diye yerine oturuyor. Bunu da belirli zamanlarda zımparayla zımparalayıp e, balata spreyle temizlersek güzel olacaktır. Aynı arabaların frenlerinde olduğu gibi.